Arkadaşlar merhaba. Şimdi bakın yaptığımız e, zeytine kabuk aşılarımız patlamaya başlamış. Şimdi bunda yapmamız gereken işlem hemen şöyle buradaki delicelerini temizlemek olacak. Bir tane bunda delice bile delice sürgün bırakmamamız lazım. Bu şekilde delice sürgünlerini temizliyoruz. Şimdi videolarda bahsettiğim tepe vurumunda şurada bir tane daha aşımız var. Onun da gelmesini bekleyeceğim. Normalde ben bunu buradan vururum şimdi de. Biraz daha bekleyeceğim. O yüzden şöyle yapacağız onu. Tepe vurumunu buradan yapacağız. Bu şekilde tepe vurumunu yaptıktan sonra buradan bakın şu gözden, şuradaki gözden oradan da sürgünümüz patlayacak. Hangisi daha kuvvetli olursa artık onu bırakacağız. Şu anda bakın bu şu akıllı zeytin aşımız delice üzerine. Burada da gözü var. O gözde patlayacak. Şu anda aşının bakımını bu şekilde yapmış olduk. Burada da işaretimiz var. Aşılı olduğu belli olsun diye. Bu sürgünümüz buradan büyüyecek. Bir süre sonra bunu buraya bağlayacağız. Buradaki baktık çok istediğimiz gibi patlamazsa bunu buradan tepe vurumunu yapacağız. Oradaki sürgünden devam edeceğiz arkadaşlar.